Gönüllerin başkanı Ekrem İmamoğlu'na özel, Bilal Göregen'in konuk olduğu başkanlık konutunda müzik faslı ıslı ıslı başlıyor. Böyle darbukayı elime alıp çaldığım zaman dünya benim için 5 dakikalığına güzelleşiyor yani. Seninle sosyal sorumlu projeleri yapalım büyük Büyükşehir Belediyesi'nde. <laughs> ya sizinle beraber olduktan sonra bu halka körü körüne hizmet etmeye hazırım yani. <gülüyor> <gülüyor> ben e, sayın başkanım e, belki haberiniz doğrudan ya da dolaylı olarak olmuştur. Şu anda YouTube'un. Evet bizzat YouTube'un kurumsal olarak e, resmi hesaplarında yani Instagram ve Twitter hesabında paylaştığı tek Türküm. Evet, evet. Sayın başkanım. Gördüm vallahi bir paylaşımı arkada gurur duydum. Evet. Zaten hani sen çok gurur duyulacak işler yaptın hayatın boyunca. Evet sayın yani başkanım. çünkü çaban yüksek, <laughs> eğitime olan düşkünlüğün inanılmaz. Evet. Ee, hepsi hepsi çok güzel. Yani hem çabanı hem onun karşılığındaki mücadeleni, azmini biliyorum. Evet. Yarışmadayken de seni takip etmiştim yıllar önce. Aa öyle mi? Ettim Çok ettim oldu. vallahi ettim. Destekledim de seni. Çok yani, teşekkür söyleyeyim. ederim. Şu anda tabii ki sizinle beraber olmanın o kadar heyecanı var ki içimde sayın başkanım. Sağ ol kardeşim. Ben hatta darbuka da getirdim hani sizinle. <laughs> gördüm vallahi. <laughs> Müzik. Ama herhalde değil. ben çalmayacağım onu. <laughs> öyle gördüm. <laughs> başkanım çalmayı biliyor musunuz? Yok <laughs> yok. Hiç bilmiyorum. Çalmanın hiçbir türlüsünü bilmiyorum ben. <laughs> başkanım aynı şekilde. Ee, ama şöyle bir şey var hocam ben. E aynı zamanda çalıp da hani çaldığımı da söyleyebiliyorum yani. Herhalde. Tabii herhalde. yani. Herhalde. E, darbuka ne? çalıyorum. Bu çalma işi başka yerlere gider kalkamayız altından bak. Yok yok hocam <laughs> <Söyleyeyim> ben, <laughs> ben darbukayı kastettim zaten. Yok ben de öyle şey anladım. <laughs> Sana zaten yakışıyor canım. Çalmak mı yakışıyor başkanım? Yok darbuka çalmak. <laughs> Ay çok güzel ya. <laughs> Hayır, ama gönülleri çaldığını biliyorum. Evet başkanım. Gönül, gönül... gönül hırsızlığı var sende <laughs> onu biliyorum. Kesinlikle onu yaptım. Evet yani milyonlarca insan. Ben itiraf ediyorum gönül hırsızlığı yaptım. Aynen öyle. Aynen. Ben ya, de talebim gönül hırsızlığına. <laughs> kesinlikle sayın başkanım zaten sizinle beni çok şey yapıyorlar yani işte Bilal işte başkanımızla inşallah bir araya gelirsin falan diyordu arkadaşlar. Ne mutlu bugüne, bugüne nasılmış Aslında başkanım ben sizinle TV5'te de beraberdim ama o zaman çok kısa bir görüşme oldu. Hmm. Ama ne mutlu bana ki bugün istediğim gibi görüşüyoruz hmm, sizinle. Hatırladım, hatırladım. Vallahi. Helal evet olsun hatırladım. İşte YouTube kanalımı da o, size... o heyecanla demek ki şey yapmamışız, ıskalamamışız evet, orada. Evet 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 sizi sizin yanınıza beni getiren arkadaşımla yapıyoruz YouTube olayını da. Ah harika. Ve çok güzel gidiyoruz başkanım. Hani hatta benim şöyle bir sloganım da var. Dünyada viral darbukatör Bilal. Bu benim ana sloganım. <laughs> Tabii başkanım. Ya efsane gidiyoruz. Yaratıcısın, Kesin, müthişsin. Kesinlikle vallahi. başkanım. Ev nerede? Benim ben... ev Sefaköy'de başkanım. Aa Küçük yakınsın çekmecede. buraya. Çok yakın evet. güzel. Ve e, şöyle söyleyeyim başkanım. O zaman ben... burada arada bir hem dal, darbuka çalmaya hem gönül çalmaya buluşalım senle. Ya başkanım gerçekten... <laughs> Ben Yakınız buraları, yani. Başkanım, Yakınız. ben buraları çok sevdim. Biz Orta de şey, yanındayız yani desteklenecek ne varsa destekle yanındayız. Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Gerçekten. Çok teşekkür ederim. Ee, Çünkü her türlü mesajın güzel senin. Ben sizlerle tanışmaktan ve çalışmaktan gurur duyuyorum. Ne başkanım. mutlu. Gerçekten. Ne mutlu. Yani, ben de ben de mutlu oldum ki kurumumuzda güzel bir insan olarak sen yani de varsın şunu Harika. Şunu söyleyeyim Başkanım. Ee, Gerçekten yabancı şarkı ezberlemenin zor olduğu bir hayat döneminde ben hemen yabancı şarkıları çok çabuk ezberleyebiliyorum böyle bir özelliğim var. Vay yani, sayın Başkanım. Ya zaten bir kere kulak duymayı versin, beyin kaydetmeyi versin hemen anında ezberliyorum. Harikasın sayın Başkanım. E son son hangi parçayı ezberledin yabancı? Efendim Başkanım. Son hangi parçayı ezberledin yabancı? Mesela e, şey var Başkanım. E, tabii aslında bu şarkı yeni değil, eski bir şarkı ama Hangisi? ben geçen denk geldim. Nato diye bir İsrailli kadın sanatçının bir şarkısı var hocam. Nasıl sayın Allah. başkanım onu ezberledim. Evet. Belki söylersem bilirim. Tabii hemen söyleyeyim. Vallahi hmm. söyle merak ettim. Ha ben de dinlerim yani yabancı şarkıları da dinlerim Tabii ama bakayım. başkanım. Gönüllerin başkanı Ekrem İmamoğlu'na özel. Bilal Göregen'in konuk olduğu başkanlık konutunda müzik faslı ıslı ıslı başlıyor. Başlıyor. Müziğin dehası bilal یورو الله انا قربان الله انا قربان موسیقی رابان شودن Bir şey söyleyeyim mi? Sen dünya çapında ritim ve caz festivallerine gidip çalmalısın. Başkanım. Gerçekten diyor. Evet ben bu söylediklerinizden ötürü çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Valla şunu söyleyeyim. 40 GB'lık hafızamın 35 GB'ı müzikle dolu. Zaten ben aynı e, emin zaman, olma daha yüksektir senin kapasiten 40 gigabayt da sınırlama ya başkanım hani mütevazı <laughs> olmak için 40 derim normalde daha fazla tabii. ya başkanım ben hani mesela herkesin bir mutlu olduğu an vardır mesela kimi balık tutunca mutlu olur kimi sinemaya gidince mutlu olur kimi resim yapınca mutlu olur ben de Böyle darbuka'yı elime alıp çaldığım zaman dünya benim için 5 dakikalığına güzelleşiyor yani. Harikasın. O zaman her şey çok güzel oluyor. <gülüyor> <gülüyor> Ama bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Buyurun başkanım. Güzel olan tarafı şu. Sen kendin için o 5 dakikalık yakaladığın güzellik esnasında bir sürü insanı da mutlu edebiliyorsun. O müthiş bir şey. <laughs> yani başkanım gerçekten o daha değerli yani. inanılmaz. Onu kendimi çok sevinçli hissediyorum. Harika. Mesela başkanım ben bu ıı, meşhur olduğum hani dünya çapında meşhur olduğum şarkıyı eee ıı, Gerçekten söylüyorum bunu, mübalağa etmeden söylüyorum. Sadece bir dinlemeye ezberledim. Levan Polka diye bir şarkı. Evet. Çok ee, da çok da ritimli ve güzel. Evet hocam. Yalnız yani. şimdi o yanına koydukları resimleri hatırlayınca sen onu çalınca benim buradan kalkmam lazım söyleyeyim sana. <laughs> Başkanım ama şunu söyleyeyim. Ee, biz aslında farkında olmadan dünyada bir akım başlattık. Katvi bin mim akımı. O Katvi bin mim akımıyla birlikte hocam aslında farkında olmadan bütün dünyada gerçekten fenomenliğin öyle öyle pikini yakaladık yani öyle hakikaten. öyle harikasın yani abi, e, yani gerçekten şu anda kelimelerin tükenip duyguların yani dışa vurulduğu bir anın içindeyim sayın başkanım. Yani Harika. nasıl anlatsam şu anda bilemiyorum. Ama bir sürü şeyi getirdin aklıma yani o e, mesela yani gerçekten uluslararası alanda bile çalmalısın, söylemelisin. insanların seni hissetmesi lazım. Çünkü inanılmaz Hocam, bir şimdi hani, ritim, duygu evet. var içinde. Evet başkanım. Ee, siz bir şimdi de e, uluslararası çalmalısın deyince hani ben e, zaten yani yani uluslararası... çalma işine girmeyelim yok, yok, şimdi? Hayır, adam yok hayır yok adam <laughs> ben uluslararası çalmayı becerseydim hani kara paracı falan kalamamırdım <laughs> herhalde muhtemelen. <laughs> Ama şu anda daha çok darbuka çalıyoruz. Darbukamızı uluslararası çalıyoruz. Sen Öyle. hep orada devam et. <laughs> evet bence de. Ee, ya başkanım böyle yani hani Harika. arada bir ben mesela oyun müzikleri falan da yapıyorum ya ne bileyim böyle ama oyun müzikleri mi? öyle bilgisayar, bilgisayar başkaları gibi yapmıyorum. Ben gayet doğal, natural böyle kendi darbukasıyla. Ya oyun müziği derken bu bilgisayar oyunlarına evet, müzik yani. Evet, ha. evet, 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 Aa, evet başkanım ha. evet. Yani şu anda sizin yanınızda e, hani her yönüyle donanımlı bir kardeşiniz duruyor. Yo, yani onu hissediyorum. Yani ben mesela e, şöyle bir özelliğe de sahibim sayın başkanım. Ee, aynı zamanda anında beste de yapabiliyorum. Hani saniyesinde beste de yapabiliyorum. Hatta benim bununla ilgili de bir yine felsefem var. Cüzdanlarda deste biter ama Bilal'de beste bitmez. Bu benim ana sloganım başkanım. Böyle mesela e, biz Denizli'ye... Bu ara destede kalmadı milletin cüzdanında ama olsun. Ee, evet. evet. <laughs> Tekerleme güzel. Evet yani biz onu hissettiğimiz için öyle diyoruz başkanım. Harikasın biliyorum. Ee, ya başkanım gerçekten ben sizin hizmetlerinizi ayrıyetten çok beğeniyorum. Ve sizi çok kardeşim. sık takip ediyorum. Hatta ve ne hatta. Bana. Hatta ve hatta başkanım ben sizi Tele1'de olsun, KRT'de olsun, e, Halk TV'de olsun, Medyascope'da olsun, ne bileyim kendi YouTube kanalınızda olsun. Hep ama hep takip ediyorum başkanım. Sizin Harika. yaptığınız her çalışmaya e, bir personeliniz olarak katılıyorum ayrı bir şey. Ama Herhalde. bir vatandaş olarak da her çalışmanızı destekliyorum başkanım. Ne mutlu Sizleri bana. gerçekten çok seviyorum. Allah sizi başımızdan eksik etmesin demekten Hep de beraber. gurur duyuyorum başkanım. İyi ki yaptığımız <laughs> her şeyin bir parçasısın. Sen de bizim çalışanı mısın çünkü. Ya başkanım peki orijinal parça muyum, yedek parça mı? Yani çünkü, <laughs> çünkü bazen şimdi orijinal e, orijinal. parça. Hah, Sana kim önemli. yedek muamelesi yapabilir? Aa. Ben hayatımda hiç yedek kaleci olmadım senden de olmaz yani. Hocam siz hayatınızda yedek kaleci olmamışsınız çünkü sizi maça almıyorlarmış. Hahaha. <laughs> Ben onu da okudum yani. Buradan, buradan Trabzon Spor'a selamlarımızı iletiyoruz. Bakın siz Ekrem Başkanımızın kıymetini bilmeniz ama o bizim başkanımız oldu. <laughs> çok güzelsin Bilal. Ya, teşekkür ederim. Seninle sosyal sorumlu projeleri yapalım Büyükşehir Belediyesi'nde. <laughs> Başkanım Gerçekten. size şöyle söyleyeyim. Siz yeter ki benimle proje yapmak isteyen yapmayanın gözü kör olsun. Bu kadar net yemin ediyorum. <laughs> yani çok net yemin ediyorum bu kadar çünkü Yo, başka... yapacağız. senler çok şey yapacağız. Çünkü ben hatta ona... dedim ki Büyükşehir Belediyesi'nin hem böyle vicdanını, aklını, becerisini temsil eden yüzleri olsun. Evet. Bir tane milli tekvandocumuz vardı bir evet. kadın. Evet. Mesela onu söylemiştim. Birkaç arkadaşla ilgili daha notum var. Kesinlikle o vitrinde sen de olmalısın. Hocam o vitrine beni aldınız mı? Vitrinde olmalısın yani. Çok Daha vitrini hocam. kurmadık ki. Senle kuracağız. Ha. ha Benimle kurarsanız o vitrin kırılmaz hocam. Tamam, aynen devrilmez öyle. yani. <laughs> Ama kalabalık bir vitrin olsun. Efendim hocam? E, kalabalık Ama bir vitrin yok. olsun yani. Olsun tabii yani. Ama sen zaten kucaklayıcı bir insansın. Evet. Hepsini kucaklarsın. <laughs> evet başkanım yani gerçekten... Ya sizinle beraber olduktan sonra bu halka körü körüne hizmet etmeye hazırım yani. <laughs> Bilal on numarası valla. Öyle yani başkanım. Çok iyi. Çok iyi. Bilal'cim çok mutlu oldum. Ben de mutlu oldum başkanım. Ee, final yapacağım mı yoksa ben kalkınca Ben mı yapacağım? final yapayım hocam size. O, o yanındakilerin olduğu finali mi yapacaksın yoksa? Yok onlar gittiler şu an siz varsınız. Tamam. Karadeniz mi söyleyecek? Yapma ya. Aa. Aa, Karadeniz de söylerim başkanım. Bilmem sen ne bileyim öyle bir abla suflesi geldi oradan şey yaptım. Ya ablanın suflesi hep geliyor da biz o sufleden hep yiyoruz zaten. Ya o öyle. Sufle başkanım e, size madem öyle e, Karadeniz havası söyleyeyim o zaman bir tane. Hazır mısınız başkanım? Dinleyeyim. Ben her zaman hazırım. Ben de her zaman hazırım hatta bu işin kökünü kazırım ve başlarım. <gülüyor> <gülüyor> Yalnız bir şey söyleyeyim mi Bilal? Buyurun başkanım. Az daha horon oynuyordum bak. Hocam keşke oynasaydım. Yemin ediyorum başkanım. hani beni beni bir kemençe oynatırdı Hadi bir de senin darbukan oynatacak öyle görünüyor. Ya şunu söyleyeyim vallahi. zaten <laughs> e, ne ararsanız bizde var kemençeden saza. Hepsi var hepsi sende. Var, zoruna, muruna, hepsi Ruh, var. Ruh ne kadar zengin. Ee, evet. Çok e, onur duydum seninle e, de, e, bir arada çalışmaktan. Ben de sayın başkanım. Ama kesinlikle güzel işler yapacağız. Kesinlikle başkanım. Ee, çalacağız ama sadece sadece dar bu tamam mı? Yani Sayın Başkanım gerçekten sizinle böyle hani ortak her bir projede, ortak her bir Harika. alanda yer almak isterim. Yani Olacağız, olacağız. Her bir etkinlikte, ha, bir her bir Bir de bir açılıştık. de borcum var. Sen örnek olacaksın bir de. Efendim? Örnek olacaksın. Tabii başkanım. Yani hem örnek öyle. hem örnek olacağız hem örnek alacağız sizi. Örnek ha, alacağız Estağfurullah. Yok ee, topluma bizim... örnek olacaksın. Çünkü senin kesinlikle. öyle bir azmin var. Güzel evet yüreğim var, zekam var. Teşekkür bir de ederim. yeteneğim var. Ne diyeyim ki? Evet başkanım. Yani çok mutlu oldum seninle tanıştığıma. Ama bu buluşmaları yapacağız. Yapalım sayın. Tamam kardeş. Ben, ben gurur duyuyorum Tamam. Dediğim gibi e, sizlere, ailenize ve bütün sizinle beraber çalışanlara da uzun ömürler diliyorum sayın. Sağ başkanım. ol dostum benim. E, sizlerle daha nice nice projelerde. Yaparız yaparız. Olacağız. On numara. Sayın ben başkanım. şimdi arkadaşlara emanet ediyorum bu sözümü. Tamam Bizi başkanım. sıklıkla bir araya getirip güzel işleri hem İstanbul'lara hem Türkiye'ye diyeceğiz. Başkanım ben artık burayı öğrendim edeceğiz. ya. Sen gelirsin. Beni kimse getirmese Aynen bile çıkar nedir? gelirim yani. Aynen ben öyle. Ben artık burayı öğrendim hiç. Aynen sıkıntı kapı yok. açık. Zaten biliyorsun burası konut monut değil. Burası halka açıldı. Evet evet başkanım. Burası İstanbul Planlama Ajansı. Evet, başkanım. Geleceği kesinlikle. planlayacağız burada. Kesinlikle, Sana da ihtiyacımız kesinlikle var. Kesinlikle başkanım. Ömer gel programı bitiriyoruz gel. Gel. Neredesin seni arıyoruz sabahtan beri. Ha <laughs> tamam. Yakışıklı adam. Başkanım bu arada son çok olarak... şanslısın. Başkanım, herkesin son böyle olarak... dayısı olmaz bak söyleyeyim ben sana. Başkanım bu arada son olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisinde gösterdiğiniz sabır ve tutumunuzdan ötürü de bir vatandaş olarak sizleri kutluyorum. <laughs> Çünkü toplantıları canlı canlı izliyorum Başkanım. Vallahi. Valla izliyorum. kör olsun, olsun yalanım var. <gülüyor> <sana>. <gülüyor> Bitti. Ömer seni çok seviyoruz. İyi ki varsın. Evet seni konuştuk sabahtan beri burada. Aslan Ömer, Bilal'cim çok mutlu oldum. Seni de, ben de öpüyorum. Görüşmek başkanım. dileğiyle bu bir başlangıç tamam mı kardeşim? Ee, teşekkür ederim başkanım. Ee, size de haddime düşer mi bilmiyorum ama YouTube kanalıma abone olup e, videolarımı izlemeyi ve bildirim zilini açmayı sakın unutmayın başkanım. Tamam. <laughs> Şu anda 1 milyon aboneyi geçtik tamam. yani. Bak bir şey söyleyeyim yani Sen kesin yapalım. Takip etmiyoruz kimseyi. Bilal'le başlayalım kardeşim. Tamam hemen yapıyoruz. Ellerimizden öpüyorum başkanım eyvallah. E, senin de <laughs> ellerinden öper artık sen de bizi takip edersin. <laughs> başkanım ben sizi hep takip ediyorum zaten. <laughs> tamam yok eski. Eyvallah tabii ki. Hadi tabii iyi ki. bak kendine. Çok teşekkür Sağol. ederim başkanım. Siz de kendinize zaten iyi Dostum bakıyorsunuz. Dostum görüşürüz. Iyi bakın Yine bekleriz tamam mı? <laughs>